Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Aylar sonra tekrar düğmeye basılan İkranur olayında amca itiraf etti. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. sekiz ay önce dere yatağında bulunan İkranur'un acaba kim tarafından hayatına son verildiği konuşulurken bir anda dosyaya gizlilik kararı gelmiş ve bir daha işlenmemişti. Yapılan araştırma ve sonuçlardan sonra çelişkili ifadelere bulunan aile fertlerinin hepsi birden gözaltına alınmıştı. Yapılan çapraz sorguda on dört yaşındaki amca tüm yaptıklarını itiraf etti. Halasının da ona yardım ettiği ortaya çıktı ve sorguların ardından adliyeye sevk edildiler. Peki amca ve hala neden yaptılar? Bu konuyla alakalı Müge Anlı yetkililerden bir açıklama gelmeden bir şey söyleyemeyeceğini iletti. En büyük sebep ise görmemesi gereken bir şeyi görmüş olabileceği. Acaba ne gördü İkranur? Görmemesi gereken ne gördü? Sizce neden yaptılar dostlar? Düşüncelerinizi aşağıda bulunan yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.